Şekildeki devrede V bir voltmetresinin gösterdiği değer otuz volt diyor. V iki ve üreticinkini soruyor. Şimdi devre buradan geldi. Şu noktadan sonra ikiye ayrılamıyor. Çünkü voltmetre üzerinden akım geçirmez. Direnci çok büyüktür. Yani devre şöyle devam edecek. Böyle gidecek. Yine voltmetre üstünden devam etmeyeceği için şöyle devam edecek. Yani devremiz tek hatlı, hepsi birbirine seri bağlı bir devredir. E, seri bağlı da gelen akım hepsinden aynı olacak şekilde buradan da i kadar geçecektir. Buradan da i kadar geçecektir. Buradan da i kadar geçecektir ve devreyi tamamlayacaktır. O zaman V bir dediğimiz voltmetre şu noktadan devreyi tamamlayarak şu noktaya kadar ölçüm yapar. Yani I R buradan, iki I R buradan, üç I R kadarlık bir ölçüm gösterecektir. E, adam diyor ki bu üç I R diyor otuz voltu gösterecek diyor. otuz volt sayılar güzel. I R dediğimiz on volt olmuş oluyor. E, V ikiyi ölçelim. Şu noktadan şu noktayı devreyi takip edersek iki I R, üç I R daha beş I R olarak gözükür. E beş I R de elli volt olacaktır. Yani V iki voltmetresi elli voltu gösterir diyebiliriz. Peki benim üreticinin gerilimi neye eşittir? Bu ikisinin toplamına tabii ki de otuz burada var, elli burada var. Toplamda seksen voltu gösterecektir diyebilirim. Deniz şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.